Yakup, İshak ve İbrahim gibi atalarımın dinine uydum, hiçbir şey Allah'a eş değildir. Uzaktan yakından eş tutmak bizim için mümkün değil, bu tevhid inancı bir lütuftur. Sadece bize ve insanlara, ama insanları çoğu bunun kadrini bilmez ve şükretmezler. Uygun ve makul şekilde düşünün bakalım ey zindan arkadaşlarım, hangisi hayırlıdır? Farklı farklı çok değişik Rabler mi, yoksa vahid ve kahhar olan Allah mı daha iyidir? Yalnız ondan başka taptıklarınız atalarınızın taptığı anlamsız isimlendirilen şeylerdir. Ulu Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'ındır. Sadece kendisine kulluğu emretmiştir. O dosdoğru din budur. İnsanların çoğu bilmez. Uğurlar olsun ey zindan arkadaşlarım. İkinizden biri efendisine tekrar şarap içirecektir. Fakat diğeriniz asılacak, kuş onun başından yiyecek. İşte isteğiniz yorumlanıp bitmiştir. Yusuf kurtulacağını sandığı kişiye efendinin yanında beni an dedi. Fakat onu şeytan unutturdu efendisine söyletmeyi. Böylece Yusuf zindanda birkaç yıl daha kaldı. Söyledi bir gün hükümdar, rüyamda yedi zayıf inek ve yedi semiz ineği yiyor. Üstelik ilave olarak yedi yeşil başakla yedi kuru başak gördüm. Ey ileri gelenler, farklı olan bu rüyamı eğer rüya yorumluyorsanız bana yorumlayın dedi. Yani karma karışık rüyadır. Biz böyle rüyanın yorumunu pek bilen değiliz dediler.